Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Atakey patatesi değerlendireceğiz. Daha önceki çizimlerimizden ve stratejilerimizden bahsedeceğiz. Bundan sonra Atakey patateste beklentilerin nasıl oluşabileceğini, hangi seviyelerin kırılması halinde Atakey patatesteki hareketliliğin başlayacağını birlikte yapacağımız analizde yine birlikte bulmaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar, Atakey patates tavan tavan gittikten sonra burada işlem hareketliliğine açıldı ve bir düşen trend oluşturmuştu. Biz de hemen ne dedik arkadaşlar? Bakın burada bir işlem hareketliliğine açılma var ve bu işlem hareketliliğine açılmayla birlikte burada bir düşen trend oluşuyor. Bu düşen trendimiz yukarı yönlü kırılmadıkça Atakey patatesin burada fiyatının baskılanması son derece normal karşılanmalıdır. Ancak ne zaman fiyat bu çizmiş olduğumuz sarı düşen trendimizin üzerine atarsa o zaman düşüşlerin bittiğini, buradaki yükselişin konsolidasyonunu yaptığımızı ve yükselişlerin daha sert bir şekilde yukarılara doğru gitmesini bekleriz demiştik. Şimdi ne yaptı Atakey patates? Bakın düşen trendini aşağı doğru aldı. Bu sözlerimiz arkadaşlar şu demek değil. Atakey patates yani hiç yükselmeyecek. Yani bu hep düşen trendde devam edecek anlamında değil. bir T L iki T L yukarı gidiyor. Hemen yorumlar geliyor. Bak hocam düşecek dedin yükseldi falan gibi yorumlar geliyor. Bu şu demek, bir düşen trendden bahsediyoruz. Yani Atakey patates yapacağı yükselişlerde burada gördüğünüz altmış altı altmış yedi T L'ye kadar gelebilir. Ancak bunun üzerinde kapanış yapmadıkça fiyatlar hala baskılanır demek. Buradan ne anlıyoruz? Atakey patates bir yükseliş yaparsa altmış altı altmış yedi T L'ye kadar yükselişi yapabilir. Ancak bunun altında kapanış yaparsa, yani bu altmış yedinin üstüne atamazsa ve fiyatlar aşağı doğru baskılanmaya devam edecektir demek. Dolayısıyla altmış yedilere kadar yükselişler normal. Tepki yükselişi bu düşüşün tepki yükselişidir. altmış yedinin üzerinde kalması halinde burada bir al pozisyonu oluşacaktır ve al pozisyonuyla birlikte düşüş konsolidasyonu bitmiş olacaktır. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Atakey patates buradaki düşen trendini kırdı. Bir yükseliş trendi oluşturdu. Yükseliş trendi de aşağı yönlü kırılmadıkça fiyatların sert bir şekilde yukarı gitmesini bekliyoruz diyeceğiz. O yüzden fiyatlar hala bu sarı çizginin altında olduğu sürece Atakey patatesin fiyatı baskılanacaktır. Haberiniz olsun ve altmış yedi T L'ler yukarı yönlü kırılmadıkça da fiyatın baskılanma süreci devam edecektir. Şimdi Atakey patatesi halka arzla birlikte alan Veya buralarda alım işlemi yapan arkadaşlar satmadılarsa ne yapmaları lazım? Fiyatlar çok düştü diye alım yapılmaz arkadaşlar. Fiyatların nerelere kadar düşeceğini hiç kimse bilemez. Dolayısıyla siz bir teknik strateji oluşturacaksınız. Burada ben size zaten onu öğretmeye çalışıyorum. Bu düşen trendin ne zaman yukarı kırıldıysa o zaman diyeceksiniz ki bakın burada bir pozitif durum var. Bugüne kadar bu trende değe değe yani çarpa çarpa düşüyorduk. Şimdi ise üzerine attık. Üzerinde de kalıcılık sağladık. Ben buradan tekrardan almak suretiyle elimdeki lot miktarını yükselteyim diyeceksiniz. Veya bu ara bölgelerde alan arkadaşlar buralarda tekrar ekleme yapmak suretiyle zararlarını minimum seviyeye indirecekler, maliyet düşürecekler. Ya da hiç almamış da almak isteyen arkadaşlar bu trend yukarı yönlü kırılmadıkça almayacaklar arkadaşlar. Atakey Patates'te söyleyecekler bu kadar. Negatif yön bu sarı trendin altında olduğu sürece devam edecektir. Yükselişler satış fırsatı olarak karşınıza çıkabilir. Ancak orta vadede ben buradaki yükselişin bu trendin üzerine atmasıyla birlikte daha sert şekilde yukarılara gideceğini bekliyorum. Ancak şu an onun teyidini almadık. Teyidini ne zaman alacağız? Bu düşen trendin kırılmasıyla birlikte alacağız. Mesela Forte hissesine bakabilirsiniz. O da işlem hareketliliğinin açılmasıyla birlikte aşağı doğru düşmüştü. Sonrasında ise trendin yetmiş iki T L civarında yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte çok sert bir yükseliş yaptı. Benim Atakey Patates'ten de bu kırılım sonrasında beklentim Forte'deki gibi bir yükseliştir. Forte yayınında izlemek suretiyle bir kıyas yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yayınları izliyorsunuz. Çok fazla içerik çıkartıyoruz. Ancak yayınlara abone olmamak suretiyle izliyorsunuz. Bu durumda ister istemez video sayılarında bir düşüşe sebebiyet veriyor. Yayınların izlendiğini görüyorum. Abone olmadığınızı görünce de tekrardan hepimiz insanız arkadaşlar. Ben o yayını yapmak istemiyorum. Başka hisse senetlerine veya kripto taraflara yöneliyorum. O yüzden yayınları izlemek ve abone olmak suretiyle izlediğinizi görürsem ben o zaman ne yaparım? İzlemiş olduğunuz ve abone olmuş olduğunuz o yayını çok daha sıklıkla yapmaya başlarım. Evet, benim izleyicilerim Coin Bulucu'ya değer veriyor. Coin Bulucu'yu izliyor. Coin Bulucu'yu abone olmak suretiyle teşvik ediyor derim ve daha fazla o videoyu yaparım arkadaşlar. Lütfen yayınları izlemeden önce abone olalım, ondan sonra izleyelim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.